Ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Evet dostlarım. Arkamda da gördüğünüz gibi bir tane ev var dostlarım. Bu ev benim klonumun evi, yani klonumun evi de dostlarım. Benim karakterimi çalmışlar. Videoyu burada küçük bir durduruyorum. Şu anda şurada, yani parmağım ucunda gördüğünüz gibi dostlarım, benim ayağım yaralı. Yani bir iki gün önce bir kaza geçirdim. Bundan dolayı ayağımın bu kısmı yaralı. Bundan dolayı videolar nadir gelecektir. Hem de sınav haftası olduğu için de bir taraftan videolar nadir gelecek. Bu yolda beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Destekleyemeyenlere de teşekkür ederim. Onların canları sağ olsun. Şimdi videoya devam edebiliriz. Bir adamın evi. Dostlarım bakın, birebir benim karakterimi çalmış. Size şöyle göstereyim hatta. Bir saniye. Dur. Benim oyunum niye bu kadar kasıyor lan? Şöyle. Bir saniye. Size şöyle ben evi göstereyim dostlarım. Tamam. Şimdi dostlarım bakın şurada. Evet bakın bu ev dostlarım. Gördüğünüz gibi birebir benim karakterimi çalmış dostlarım. Şöyle size benim karakterimi göstereyim hemen. Bir saniye bakın. Bu benim karakterim dostlarım. Şimdi şunları bir çıkaralım. Bakın gördüğünüz gibi benim karakterim bu dostlarım. Yani şöyle size üçüncü şahsı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi birebir benim karakterim. Yani benim karakterimin aynısının yeşil gözlü versiyonu. Ve bugün dostlarım bu eve gireceğiz ve evdeki her şeyi çalacağız. Bakın eşyalarımız setimiz var. Bir tane kazmamız var. Bir tane dostlarım böyle bir süsleme saksısı diye bir şey var. Ama dostlarım süsleme saksısının içine ben metal bir şey koydum. Bu metal sayesinde dostlarım her kapının kilidini açabiliyor dostlarım. Ve bunun sayesinde dostlarım kapıların hepsini açacağız. Ve eve gireceğiz. Hadi o zaman lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet dostlarım hemen tekrardan geldim. Şimdi dostlarım ilk başta bu adamın evine yaklaştığımız gibi dostlarım hayatta kalma moduna geçiyoruz. Ve şu an bakın hiçbir şey alamıyorum. Benim sunucum olmadığı için dostlarım şu an hiçbir şey alamıyorum. Yani bakın hiçbir şey alamıyorum. Çünkü benim sunucum değil dostlarım. Ben sunucumdan gelirken bunları almıştım. Şu an yanında başka hiçbir şey yok. Ama bu evi dostlarım alacağım ve bu ev benim olacak dostlarım. Bu dünyanın sahibi de ben olacağım. Şimdi dostlarım bakın direkt buraya yaklaştığım muhtemelen şey olacak. Survival moduna geçeceğim. Dur bakayım. Hop. Evet dostlarım otomatik şu anda bakın kendi oyun modu hayatta kalma ayakta diyor. Ya dostlarım direkt güncelledi ya. Dostlarım şuradan şuraya atladığım gibi şu an hayatta kalma moduna geçtik dostlarım. Otomatik hayatta kalma moduna geçtik. Şimdi evi biraz incelemek istiyorum. Burada dostlarım böyle bir şey var. Bu ne? Bu ne? Burada şey var dostlarım. Ses çalma şeyi var. Bunu alayım. Bakayım. Niye çalışmıyor? Ha, dur bakayım dostlarım. Ne müziğiymiş?
Vay dostlarım. Bu kimden, bu oyunun yapıcısı mı dostlarım? Müziğe var. Bağımlılık yaptı lan dostlar. No, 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 no. Neyse tamam yeter yeter. Yeter, bu kadar yeter dostlar. Bu kadar dans yeter. Bunu da alacağım dostlarım. Müzik diski diyor ama dostlarım Minecraft'ın müziğini çalıyordu. Bunu da alayım. Her şeyi çalıyorum dostlar. Bunu da alacağım. Çok dans ettik. Yeter bu kadar dans. Bir kaçak. Şşş, dostlarım. Şşş. Buradan bir yere çıkış yok. Bu ne birader? Oğlum benim şeyimi de çalmışlar dostlarım. Bakın ben size nasıl göstereyim, ben göstermem ki ama. Gösteremem dostlarım. Benim arkamda bakın ha. Şu altta çok küçük gözüken mavi pelerin var. O mu pelerini bile çalmış. Oha buradan çıkılıyor dostlarım, dur dur. Burada bir kapı varsa direkt burada bir kapı varsa açacağım abi. Var mı burada bir kapı? Dur bakayım. Ha, burada demir kapı var dostlarım ama arkasında cam olduğu için bunları kırabiliyor muyuz? Aynen arkası sadece görüyorsunuz. Kırmak için ama hiçbir şey olmuyor. Bakın. Bunları kıramıyoruz. Bunları kıramıyoruz. Bunları da kıramıyoruz. Hiçbir şey kıramıyoruz şu an. Koca oyunda hiçbir şey kıramıyoruz dostlarım. Bunları da kıramıyoruz. Onları niye kıramıyoruz dostlarım? Bunları da kıramıyoruz. Dostlarım içeriye Oha dostlarım burası neresi? Ve dostlarım bakın bu daha yeni geldi yani. Aslında yeni geldi sayılmaz yani bir 3-4 gün oldu ama dostlarım eve ne olmuş? Oha gerçekten. Buraya girersek dostlarım zengin oluruz. En mantıklı dostlarım içeriden girmek çünkü burada kilidi açamaz diye düşünüyorum. Burada kilit çok uzakta. Bakayım şöyle. Burada merdiven falan var dostlarım. Bunları kırabiliyoruz mu? Bunları da kıramıyoruz. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim? O zaman buradan inek. Çünkü oradan aşağı atlarsam ölebilirim. Buradan blok kırılıyor mu sanmıyorum. Aynen kırılmıyor sanırım. Hiçbir şekilde buralarda blok kıramıyoruz. Bunları kıramıyoruz. Tamam geçecek burayı. Şimdi mecbur buradan gireceğiz dostlarım. Umarım eve gelmez. Şimdi kapı açılıyor mu? Mantıken kapı da açılmıyor. Aynen bak. Dostlarım kapı da açılmıyor. Şöyle bakayım. Yok dostlar kapı da açılmıyor. Şimdi buraya yapmamız gereken şey şu dostlarım. Bundan 64 tane var ya. Bunu şöyle bir tane koyuyoruz. Bir tane buraya koyuyoruz. Sonra üstüne bunu koyuyoruz. Bakın oldu gördüğünüz gibi bir tane bunun üstüne koyuyoruz. Tamam şu an gördüğünüz gibi olmuş olması gerekiyor. Şimdi bunları vuracağız dostlarım. Şimdi bunları vuruyoruz. Şöyle vuralım. Şimdi dostlarım bunları kazmayla vurmamız gerekiyor. Ne oldu? Lan! Dostlarım kazmam gitti. Tamam bak şu an oldu mu oldu dostlarım. Şimdi ne oldu derseniz dostlarım biliyorsunuz ki bak şu an kırıldı ve kazma vurdu.
Şimdi bu özel bir kazma yapacağız dostlarım. Ve bu kazma sayesinde kapıyı açabileceğiz. Hadi. Kazma gelmiş zaten dostlarım. Şimdi kazmayı geri koyuyorsunuz o zaman. Tamam, kırdık. Aa, bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Tamam. Şu an dostlarım gerekli parçaları yaptım. Şimdi buradan böyle birleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir tane tuğla yapıyor. Bir tane daha birleştiriyoruz. Niye birleştirelim? Tamam, bir tane daha tuğla yaptık. Şimdi dostlarım bu tuğlayı da buralara koyacağız. Pardon, buralara değil. Buralara değil. Kapının önüne koymamız gerekiyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra böyle yapıyoruz dostlarım. Ve şimdi bir anda donunca kapını açması gerekiyor. Girdim. Aa bakın oldu. Oldu bak, kapı kırılıyor dostlarım. Bak bu hala açılmıyor. Bu da açıldı. Oldu. Yaptık dostlarım, girdik. Girdik vallahi, içeriye girdik. Şşş, bak kapıları kapatamıyorum dostlarım. Kapıları hala kapatamıyorum. Bu kapıları sıkı. Şşş. Dostlarım sakın sesinizi çıkarmayın. Şşş, dostlarım. Sakın bakın sesinizi çıkarmayın sakın. Bir duyarlarsa öldürürler beni. Dostlarım buraya bu arada bayağı iyi bir şey yapmış ya. Bu ne yapmış lan? Dostlarım burada bir gizli bir kapı var galiba. Bunu açabiliyor muyum? Hayır, açamıyorum. Burası kilitli dostlarım, bakın buraları açamıyoruz. Kırabiliyor muyuz? Kırabiliyoruz ama imkan yok dostlarım kapını kırmanın. Alt kata iniyor mu lan? Galiba alt kata iniyor dostlarım. Ama benim alt katla işim yok. Dostlarım. Sakin sakin yukarı kata çıkalım. Sakin. Burada ne ya? Oha, bu ne lan dostlarım? Bu modernlik ne birader? Oha çok güzelmiş lan. Sandıklarda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Burada oturma yeri var dostlarım. Bak buraya da aynı şeylerden koymuş. Dostlarım bunların evin içinde ne iş var lan? Bir saniye. Şimdi bu kapı açılıyor dostlarım. Bunları kırdığımız zaman artık bu kapının açması gerekiyor. Bırakayım. Açtım. Açtım lan. Şşş. Dostlarım açtım. Vallahi açtım. Demek ki dostlarım alt kata güvenlik yapmış. Üst kata yapmamış. Kapatılıyor mu? Aa dostlarım bunlar direkt açıkmış zaten. Bunları kırmasak da girebiliyormuşuz. Bunlar direkt açıkmış. Tamam bunu açacağız zaten. Bunun düğmesi vardı dostlarım. Şu an bakın daha demin buradan izliyorduk. Aga be. Şu an içerideyiz. Şşş, bastım düğmesine. Şşş, geldik. Girdik lan dostlarım. Vallahi girdik. İçeriye girdik. Oha dostlarım içeriye girdik. Birader bu setler ne? Oğlum bunlar ne? Dostlar bunlar ne? Çüş. Gerçekten çüş ama bu ne? Bunlar ne birader? Dur ne oldu? Oha bir de giyebiliyor muyuz? Dur ya bunlar at, bunlar kötü petler. Kötü petler ne ya? Aa. Şunu bunlar dursun olsa bunlar güzel. Bunlar dursun. Şunu da ver.
Bu şu an full netherite set oldum ve bana şu an öyle bir kılıç verdi ki. En manyak kılıçlarım ses. Bunun içinde bir şey yok, tamam. Bunları Minecraft'ta ilk kez görüyorum lan. Bunlar nasıl? Sese bak. Buradaki elmasları alabiliyorum. Don alabiliyorum. Ama evdeki bakır dostlarım. Bakır olduğu için kıramam. Oldu, bende netherite kazma yok mu? Ay yok. Netherite kılıç var. Netherite kılıçla da kıramam ki. Adam dostlarım buraya hiç kazma malzeme bırakmamış ya. Hiç kazma malzeme yok mu? Hiçbir şey yok dostlarım. Da çıkıyorum o zaman ben. Burada çalabileceğim başka bir şey de yok. Ha, bunların içine bakalım. Bunların içinde bir şey var mı? Bakın bunun içinde. Bunun içinde de yok. Bunun içinde, bunun içinde de yok. Tamam dostlarım, ben direkt buradan çıkıyorum. Şşş. Açalım. Şşş. Oturma buradan. Ben buradan yardırır çıkarım. Şşş. Kimse var mı? Kimse yok. Dostlarım, bu ev artık benim. Bana ne diyorsun, ben bu ev artık benim. Mehmet geldi, direkt öldüreceğim dostlarım Mehmet'i. Bir saniye dostlarım, ben şeyi ineceğim dostlarım. Bir de beyin kısmı var galiba dostlarım. Bakın bir üst katta var, oraya çıkamadım. Oraya hayatımda ilk kez görüyorum. Bakın şurayı. Bakın şurayı var ya dostlarım. Hayatımda ilk kez görüyorum şu demir kısmı. Oraya nasıl çıkabiliriz? Allah, oraya nasıl çıkabiliriz bilmiyorum. Peki şu an blok kırabiliyor muyuz? Mantıken evin içine girdik, şu an bizim blok kırabiliyor. O kırabiliyor. Şu an evin içine girebiliriz, kırabiliyoruz. Ama envanterime gelmez ki. Evet, gelmiyor dostlarım zaten. Oo, biz mor muyuz dostlar? Biz niye yerdeki blokları kırmıyoruz hiç? Dur bakayım dostlarım, yerden biraz toprak kırayım. Hiç aklıma gelmemişti. O üstüne gireceğim bakalım. Üstte ne var? Üstüne girdikten sonra videoyu kapatırız artık dostlarım. Yani sonra Mehmet'le konuşacağım dostlarım. Mehmet diye benim şeyimi çalıyor diye. Aa, tam çıktık. O merdiven. Aha bak, burada daha önce görmemiştim dostlarım. Buradan da çıkalım. Burası neresi birader? Şşş. Atlasam mı lan? Burası lağım bile olabilir dostlarım. Şu an beyin kısmındayız galiba. En yüksek kısım. Atlıyoruz zaten. 3, 2, 1 atladım. Atladım dostlarım. Bir saniye korkuyorum. Atladım. Ne oldu? Allah. Dostlarım burası neresi? Oo dostlarım delik var. Dur dur, delik var. Nasıl çıkacağım ben buradan? Dostlarım burada delik var. Bakın burada delik var. Anam anladım. Ha dostlarım. Biz eve yanlış yerden girmişiz bu arada. Dostlarım buradan girseymişiz 2 saat kapıyı açmakla uğraşmazmışız. Ha, direkt dostlarım buradan da eve girebiliyorsunuz. Oo bak ben bunu görmemiştim ha. Buradan direkt eve girebiliyormuşuz. Neyse o zaman dostlarım videomuz bu kadar olsun. Hem adamı da soymuş olduk. Adamın netherite setlerini de aldık. Şöyle bir kaçalım biz.
Dostlarım hemen şuradan bir kaçalım. Kaç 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 çabuk kaç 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 kaç. Böyle daha fazla videonun devamını gelmesini istiyorsanız da mutlaka kanalıma like atıp abone olup da bildirimleri de açmayı unutmayın dostlarım. Ve kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Ne bakıyoruz lan? Hadi hadi. Hadi görüşürüz görüşürüz. Hadi hadi. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Lan video kapanmamış. Hayır, yürüyün gidin lan. Video kapan.